Anlat. Boncuk. Ne yapıyorsun? Gel. Gel yanıma Boncuk. Gel. Gel gel gezelim seninle Boncuk. Cemre ablayla Ela ablaya günaydın de. Günaydın Cemre abla. Günaydın Ela abla. Heh, kaldırımda yürü öyle. Aferin sana, yürü. Yürü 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 yürü. Gel gel. Pis, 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 pis. Merhaba merhaba. Zıpla zıpla. Abo, gel gel, koş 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 koş. Koş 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 koş. Cemre ablasına merhaba desin. Ela ablasına merhaba desin. Günaydınlar prensesler. Rize'ye selamlar. Evet. Miyav. Koş gel. Gel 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 gel. Gel gel beraber gezelim seninle, gel. Eşlik et bana. Evet. E daha ne yapıyorsun? Anlat. Allah Allah. Miyav. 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 Pis, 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 pis. Gel. Gel gel gel. Yürü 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 yürü. Koş. Aferin aferin sana. Kedicik, Boncuk. İsmini Boncuk koydum kız senin. Boncuk ol artık bundan sonra sen. Tamam mı?